Başla.
Evet, şimdi bunu
Adem Usta, şu an Axxor'un önündeyiz.
evet.
Kapının gergisinde problem vardı.
Doğrudur.
Şu an değişimi nasıl yapıyorsun?
Kapı gergi değişimi yaptık.
Kısaca senden bir bilgi alalım.
Yani burada kapı direğine, yani iç kapı direğine bağlı e, vidalar var. Onları söküyoruz önce. Bir de şu kapı içinden iki adet vidası var. Onları söktük mü kapı gergisi, yani şu kare yerinden bir deliğinden çıkıyor dışarıya. Kapının içine alıyoruz. Aynı şekilde takarken de buradan takıyoruz. Yani önce şu kapı pandizotu sökülecek. Tamam mı? Şuraya. Şimdi bunun bir sıkıntısı vardı. Biz onu yaptık. Şu anda montaj aşamasındayız. Tekrardan geri bağlayacağız. Yani şuradan şu vidasını tutturuyorum.
Peki kapı gergisini en çok zorlayan, arızalanmasına sebep olan kaza nedir?
Yani genelde şoförlerimiz yani kapılardan falan inerken çok hızlı açıp böyle direkt acele edip aşağı inip çıktığından hani bu kapının bütün basıncı gergiye vuruyor. Gergiyi zamanla yıpratıyor. Yani aşınmasına sebep oluyor. Fazla açılıyor. Bu sefer de şu e, ayakkabılık dediğimiz kısım tampona vuruyor, kırılıyor. İşte boyasında bir aşınmaya sebep oluyor. Biz de onu onardık. Artık kapı daha fazla açılmayacak. Yani şu aşamadan fazla açılmayacak ki hiçbir yere değmeyecek. Bütün yükü gergiye alacak. Yani menteşeye falan bindirmeyecek. Hani eğer kapı gergisini yapmazsan menteşede şurada çatlamalar, ondan sonra kapı içinde çatlamalar onlara sebep olur. Fazla açılır, tampona değer. Şu ayakkabılıklar sürekli kırılır. Yani en çok aldığımız şikayet. Usta burası neden kırıldı, neden temas ediyor, işte neden değiyor gibi.
Peki ortalama bu şikayetten gelen bir şoföre ne kadar fiyat veriyorsunuz?
Vallahi yani şöyle bir değişim, yani sadece malzemeyi değiştir sıfır almışsa beş yüz lira gibi bir maliyetle değiştiriyorum. Ama e, bir onarım bir şey yaparsam eğer ben onu bazılarının kendilerini onarıyorum. E, bin lira gibi bir maliyeti var.
Gayet makul bir fiyat.
Yani şu an için makul. Kimine fazla gelir, kimine az.
Bundan sonrası sadece vidaların sıkılma aşaması mı oluyor?
Evet, aynen öyle. Bundan sonrası da vidaların sıkılma aşaması. Yani bu ben aslında izleyenlere izleyenlere şunu da göstermek istiyorum.
Peki,
Bir daha çıkaracağım. Şu kapı geri marka çıkıyor.
peki ustam, bazı şoförler götürüyor tamirciye. İşte şu kadar gün kalacak veya şu kadar fiyat, yüksek astronomik fiyatlar teklif ediliyor.
Bak ya şunun
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
yok. Bizde vallahi bir iki saatlik bir işi var yok. O da onarırsa tabii. Yani şuradaki şu arızanın sebebi de şu. Yani normalde kapı gergisi şu kare kısmın şu sona kadar dayanması lazım. Ama zamanla artık zorlanmadan çok fazla. Yani oraya dayanmaması lazım aksine. Dayandığında bir sıkıntı var demek. Ben tekrardan şuradaki şu stopu, yani stoper dediğimiz bu şu kısmı öne alıp kaynattım arkasından, artık daha fazla açılamayacak. Yani fabrikasyon, yani kendi yapılmış yerini es geçtim. Biraz daha öne dayayıp arkasından kaynattım. Yani kapı artık daha fazla açılamayacak. Şu mesafe hem tampona değmemesini hem de kapının yani şu pozisyonda açılmasını sağlıyor.
Peki şö- şöyle mi anladık? Malzemeyi şoförü getirirse sadece montajını yapmaya beş yüz lira.
Evet.
Malzemeyi sen alırsan tak
Yani ben alırsam değil, eski malzemeyi çıkarıp şu kaynağını, şu onarımını yapıp tekrar takarsam bin lira.
bin lira.
Aynen.
Peki malzemeyi alıp takmaya kalkarsan?
Malzemeyi alıp takarsam malzeme artı işçilik olur. Mesela malzeme ne kadardır? beş yüz lira veya bin liraysa beş yüz lira benim montajım bin beş yüz liraya patlar.
Yani en fazla ufak tefek tamirat gerektiren durum en fazla iki bin lira, doğru mu?
Yani maksimum ki o da olmaz yani hiçbir zaman iki bin lira dersek adam bize bir daha gelmez.
O zaman iki saatlik bir işle şoför,
Yani iki saat de değil ya, şunu söküp şunu takmam yani yarım saat diyeyim, öyle diyeyim.
ya biz iki saat diyelim, bir saat diyelim. Şoförümüzü yolcu ediyoruz. iki K Otomotiv, doğru mu?
Evet, doğrudur.
Teşekkürler, esenle kalın.
Görüşmek üzere.